Merhaba arkadaşlar. Bugün akşam yemeğimize yaprak sarması yapacağız. Pirincimizi yıkadık. Sarma yaprağımızı dolaptan çıkardım. Akşamdan dolaptan çıkardım. Malzemeleri: taze soğan yaprağı, maydanoz, dereotu, kuru soğan doğradım ince ince, biber salçası, domates salçası, karabiber, tuz, şişe domatesi. Şimdi sırayla katalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu yapraklar salamura mı buzluğa mı bastın?
Buzluktan çıkardım. Yazın haşlayıp da koydum bunları arkadaşlar. Bol yeşillikli olacak. Şimdi yarım şişe domatesim vardı. Ziyan etmeyelim, dökelim.
Şişe domatesi mi bu?
Hı hı. Yapraklarımız salamura olmadığı için tuzunu atalım bayağı. Salamura olsaydı tuz atmazdık. Karabiber. Hı, karabiber değilmiş bu, naneymiş. Kuru nane.
Karabiber atmayacak mısın?
Atacağım, alacağım. Şunları götüreyim ben. Karabiberimizi de atalım. Şimdi karıştıralım. İçimiz de çok oldu herhalde bayağı.
Bu yapraklar yetecek mi lan?
Var daha, yetmezse yaparsınız.
Ben bu içi yemesini çok seviyorum, kütür kütür.
Taze taze. Böyle. Sarayım bir tane. Sararken vereyim ye.
Yiyeceğim zaten canım. Kaçar mı?
Çok olduğu için karışmıyor. Bayağı da yapmışım.
Evet.
Şimdi biz işte elimiz çoka alıştığı için az hazırlayamıyoruz.
İş özlemini burada mı gideriyorsun?
Arkadaşlar ben Şirince Ocakbaşı'nda restoranda çalışıyorum. Virüs nedeniyle kapandı her taraf tabii. Tatildeyiz. Onun için orada her şey bol bol oluyor tabii. Evde az şey hazırlayamıyoruz.
Açılınca orada da videolar çekeriz herhalde ya.
İnşallah nasip. Evet şimdi şöyle hazırlayalım bakalım. Yapraklar küçükmüş mü? Küçük olanları tencerenin dibine koyarız. Vereyim, tatacağım bir tane.
Ver bakalım ben. Sarı bir tane atalım ağzımıza, tadı gelsin.
Tuzuna bak bakalım.
Sen de ye. Bir tencere hiç biter mi bu ya?
Ben bunu elde saramıyorum. Yavaş sarıyorum elde.
Elde derken?
Yani böyle elimde saramıyorum.
Ha. Yerde olunca daha hızlı oluyor.
Daha hızlı oluyor.
Ya ilk öğrendiğim zaman elde sarıyordum.
Hmm.
Birinden gördük böyle sarmayı.
Kimdi o?
Böyle bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi kızken kimdi bilmiyorum.
Kimdi o biri? Hmm.
Böyle alışınca elde saramıyorum şimdi.